535 yılı, tarihin en karanlık yıllarından biri olarak anılır. O kadar karanlık ki kronikler güneş ışığı ay gibi soluktu diye yazar. Bizans tarihçisi Prokopius aylar boyunca güneşin sisli bir perde arkasından zar zor görüldüğünü anlatır. Tarım çöker, kıtlık başlar, fiyatlar fırlar ve toplumlar büyük bir belirsizliğin içine sürüklenir. Peki ne olmuştu? Bilim insanları bugün bunun muhtemelen dev bir volkanik patlama yüzünden gerçekleştiğini düşünüyor. Atmosfere saçılan kül bulutları güneşi perdeleyerek dünyayı adeta doğal bir nükleer kışa soktu. Bazı araştırmalar bu felaketin Rabaul, Krakatau veya İlta Dağları gibi büyük bir yanardağdan kaynaklanmış olabileceğini gösteriyor. Sonuçlar yıkıcıydı. Avrupa'da yaz gelmedi, Uzak Doğu'da pirinç tarlaları kurudu, Orta Amerika'da uygarlıklar sarsıldı. Dünya birkaç yıl boyunca soğudu ve bu süreç yüzyıllar sonra bile hatırlanan küresel bir kıtlık zinciri başlattı. 535 ile 536 yılları tarihin bize hatırlattığı güçlü bir ders. Uygarlıklar ne kadar büyük olursa olsun doğanın tek bir hamlesi her şeyi değiştirebilir.